Herkese merhaba arkadaşlar, Melih Yıldırım kanalına ve videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine çok güzel bir içerikle, çok eğlenceli bir içerikle daha karşınızdayım. Bugün ekibimizle birlikte <laughs> 24 saat boyunca sadece Ikea'dan besleneceğiz. Çok eğlenceli bence ya. Sen seviyorsun Ikea'yı çok.
Yemeklerini sevmiyorum.
Yalan söyleme. Hep bize Ikea'nın tavuğunu çekiyor, yok köftesi çekiyor diye demiyor muydun?
Hayır. Hayır.
He?
Hayır. Hayır.
Diyordun, yalancı.
Makyajım var, dokunma.
Ya bak şu kelimeden çok sıkıldım artık Serkan ben.
<laughs> Ne yapayım?
Vallahi sus derim ha. Vallahi şimdi ellerimle şey yaparım ha.
Bak beni sinirlendirme, vallahi atarım havuza seni ha.
Ikea'da çok güzel bir şey alacaktım sana, vazgeçtim.
Ben kendimi alırım.
Ama bu sürprizdi.
Nasıl sürprizdi ya?
Çok güzel bir sürprizdi.
Nasıl ya?
Şimdi senin doğum günün de yaklaşıyor değil mi?
Doğum günü hediyesi mi alacaktın bugün bana?
Bugün niye alayım? Bugün doğum günün mü?
Hayır ama bugün alacağını söylüyorsun.
Hayır.
Ne alaka ya?
Hayır, sırada o da var ya. Hani ona göre ayağını denk al bak bana. Böyle hareketler yapma bence.
Nasıl yani? Doğum gününe kadar her gün, her videoda bana bir hediye mi alacaksın?
Hayır aşkım, sen de bu kadar hediye meraklısı olma ya.
<laughs> Şaka yapıyorum ya manyak. Ama hediye alacağım.
Alayım arkadaşlar. Sizce ne alayım? Benim aklımda çok güzel fikir var.
<laughs> Şaka yapıyorum ya.
Hatta planladım bile bütün her şeyi.
Düşünmen yeter. Düşünmen yeter valla.
O kadar sevineceksin ki. <laughs> Direkt diyecek ki bunun videosunu çekiyorum ben.
Gerçekten mi?
Benim hediyemle. Değil mi Serkan? Sen biliyorsun değil mi hediyeyi?
Evet.
Ya daha var bu arada, Sıla'nın doğum günü 20 Kasım biliyorsunuz ki.
Evet. Bu arada arkada bir tane kedi sıçtı.
Nasıl yani?
Nasıl sıçtı ya?
Saksının oraya. O kedi tam olarak ben. Şu umrunda değil ve oraya gitti.
Nasıl sıçar ya arkada? Kameralara doğru. Neyse.
Aşkım vallahi düşünmen yeter. Gerçekten düşünmen yeter. Yanımda olman yeter.
Almayayım mı?
Alma.
Tamam olur. Bu arada o kadar.
O zaman bana al onu.
Tam sana alayım onu değil mi?
Olur.
Tamam ama sonra deme Serkan bana beslemiyordun deme sakın, tamam mı?
<laughs> Yok vallahi demem.
İyi tamam o zaman anlaştık.
Vallahi demem. Anlaştık. Gerçekten yanımda olman yeter.
Ama doğum gününü kutlayayım yani. Yazık günah sana.
Tabii ki de o kadar da değil. <laughs> O kadar da değil.
<laughs> Yazık sana, günah sana.
Bir pasta bir yemektir. Yapılır.
Neyse arkadaşlar, şimdi biz hiçbir şekilde kahvaltı yapmadık.
Evet.
Hepimiz açız.
Kurt gibi.
Ve ilk öğünümüzü Ikea'da yapacağız. Öğlen yemeğimizi Ikea'da yapacağız. Akşama doğru da belki Ikea'da bir şeyler alıp evde yaparız aşkım. Gözüm hala şiş. Arpacık çıkmış. Herkes demiş ki mikrop kapıyor gözüm. Hayır arkadaşlar, gözüm arpacık çıktı. Mikrop değil. Yani arpacık da bir mikroptur belki, <laughs> bilmiyorum ama yani çok iyiyim şu an.
Yani evet muhtemelen.
Biraz daha indi. Videoya geçmeden videomu beğenip kanalıma abone olup şuradaki emojiyi de yorumlara atan herkesi kocaman öpüyorum. Hazırsanız videoya geçiyoruz.
Hadi.
Geldik arkadaşlar, geldik. Ne oldu?
Araba üstüme geliyor sandım, çok korktum anlık.
İşte.
Anne bakayım ben.
Bizim uyku düzeninin geldiği son nokta. Resmen akşamüstü kahvaltı yapıyoruz. Görüyor musunuz? Evet arkadaşlar, şimdi Ikea'ya geldik.
Öyle bir şey buldum ki.
Ne buldun?
Söyle.
Öyle bir şey buldum ki.
Ne oluyor ya?
Göster.
Göster bakayım. Ne bu?
Ne bu?
Lime pepper, limon tozlu biber.
Balık diyor, fish diyor, balık diyor.
Balık şeyi, baharatı, limon biberi mi?
Limon biberi. Evet.
Şu açıp koklayamıyor muyuz peki?
Hayır, abartma.
Ya çatlarım şimdi, bir de 230 lira ya.
<laughs>
Serkan öyle gösteriyorsun, bari tester'ını bir göster.
Amerikan şeylerine, pardon, Alman şeylerine geldik.
Ama kahvaltımızı yapmamız lazım hayatım. Daha sonra bu markete, küçük bir market var burada.
Evet.
Geleceğiz buraya. Ama cips turşusu, bakacağız onların hepsine birazdan.
Chips turşusu diyor. Chips ne? Tamam.
Şimdi hot dog yememiz lazım. Çünkü ben gerçekten çok açım arkadaşlar.
Meraktan ölüyorum.
İlk öğünümüz.
Bunlar olacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar herkes birer tane hot dog yiyor değil mi?
Nasıl bir tane?
Evet.
Birer tane hot dog. İki tane mi yiyeceksin aşkım?
Tamam. Evet. Yok. Bir tane ya.
Bir tane patates kızartması da alayım yanına.
Bilemiyorum.
Onun patates kızartması çok güzel.
Ay.
Yok ya.
Evet.
Niye?
Patates kızartma söylemeyelim.
Hayır hayır, patates kızartması. Neden ya?
Yukarıda yeriz, yukarıda yukarıda.
Kendi yemesin o zaman. Bırak biz yiyelim.
Hayır hayır, patates kızartması biz yeriz aynen. Patates kızartması çok güzel oluyor çünkü buranın.
Aynen.
Ne haliniz varsa görün be.
Evet.
Bayağı iyi oluyor ama. Tam lan yemeyeceksin.
<laughs> Yemeyecek. Sadece biz yiyeceğiz.
Biz sevgilimle yiyeceğiz evet.
Evet.
3 tane hot dog olacak. Bir tane patates kızartması.
İçecek olacak mı?
Evet, 3 tane de içecek olacak. Değil mi? Okey miyiz böyle?
Evet. 325 lira.
Temassız olacak. Burası o kadar kalabalık ki. <laughs> Sıla yer bulmuş bile. Nerede oturacağız arkadaşlar?
Buldum.
Aferin kız.
<laughs>
Şu an mesela bir işkence bizim için bu. Sebebi ise şunlara sos sıkmak için sıraya girdik arkadaşlar. Böyle olmamalı yani. Sosları da yanında olmalı bence.
Evet.
İşkence çekiyor bak. Çekilelim hadi gel. Çabuk çabuk çabuk. Sıra bekliyor ya sos için.
Tamam.
Heh.
Gel.
Serkan mayonez istiyor musun?
Gel.
Mayonez yok.
Ketçap istiyor musun? Çocuk adam. <laughs> Dur duracağım.
Çocuk adam.
Mayonez sıkayım değil mi aşkım?
Mayonezdir.
İçeceklerimizi alacağız şimdi.
Mehmet abi sen de Görüşürüz.
Çekilelim. Rica ederim, ne demek. Biz bunu nerede yiyeceğiz ya? Yerde. Her an elimdekileri düşürebilirim kankilerim.
Evet ya çok şey Survivor gibi.
Evet, şu an gerçekten bir Survivor yapıyoruz aşkım seninle.
Evet aldım ben bunu.
Herkes kola içiyor değil mi?
Evet.
Bizim sağlıksız beslenmeye uçuş. Artık böyleyiz, farkında mısın?
Sade soda. Evet. Biraz bozduk ya.
Serkan kolanı al dostum. Ben de bunu alıyorum.
Hadi gidelim.
Şimdi boş bir yer arayacağız. Bakalım bulursak inşallah. Bak bunu seviyorum ama kola çok şekerli su.
Evet eskiden kola tadı alıyorduk ama şu an almıyorum ben.
Evet. Ama patatesleri güzel ya. Bakayım. Çok iyi. Bunların ikisi çok iyi ya.
Ben normalde sosisden nefret ederim bu arada. Buranı çok seviyorum.
Aynen. Böyle yani. Güzel mi Serkan?
Sıcak köpek.
Sıcak köpek mi?
Hot dog.
Evet doğru. Doğru bu arada mantıken.
Evet. Hot dog sıcak köpek demek değil mi?
Evet.
Bu uzun köpeklerden bahsediyorlar değil mi? Uzun köpekler var ya.
Hı hı. Hatta aynı zamanda seksi demekti.
<laughs> Acıkmışız ha.
Bayağı hem de.
Bana çok lezzetli geldi şu an bunlar. Benim zaten kolayla da çok aram olmadığı için arkadaşlar kolayı bir tık şekerli buldum. Böyle çok beklemiş bir kola tadı vardı ama bu güzel. Ne kadar tuttu bu arada? 350 lira tuttu değil mi bunlar?
Böyle bir şey.
Çok iyi lan.
Bayağı iyi lan. Artık her gün buradayız.
350 lira değer ya.
<laughs> Tabii canım.
Kola da içiyorsun. Bir de sınırsız kola.
Evet istediğin kadar içebiliyorsun.
Evet. Arkadaşlar biz şimdi yemeklerimizi yedik. Birazcık böyle karnım tam doymadı çünkü bir tane hot dog yedim ama olsun.
Bu ne be?
Şimdi biraz burada oyalanacağız.
Kim bıraktı lan bunu buraya?
Biri de yemek yemiş galiba burada arkadaşlar. Sevgilim yılbaşı ağacı alacak galiba.
Evet hem de beyazından istiyorum.
Şu an mı alacaksın?
Yok canım ama böyle alıp gitseydim ne güzel olurdu.
Daha bir ay var ya yılbaşına. 1,5 ay var hatta değil mi Serkan?
O işte bir ay önceden açmak lazım.
Neyse biraz burada oyalanacağız. Bir şeyler satın alırız belki.
Sonra öğlen yemeğinde görüşürüz. Yemin ederim ne zaman bu Ikea'ya gelsek kendimizi kaybediyoruz biliyor musun? Çok güzel çeşit çeşit şeylerin olması iyi mi kötü mü?
Burada kaybolduğunda insan çok stres oluyor ya. Nereden çıkacağım şimdi, deprem olsa ne yapacağım?
Evet. Evet çabuk tam böyle kaybolmalık bir yer biliyor musunuz?
Evet.
Anne.
Kaybolsam ben kalırım burada biliyor musun?
Ben askere gideceğim, ben askere gideceğim.
Yaşarız.
Yukarıda yataklar vardı değil mi?
Evet.
Orada kalırdım ben. <laughs> Şöyle bir köşe olsa evimde mesela çok mutlu olurdum biliyor musun? Sen de orada otursan aşkım.
Evet.
Şöyle ağacımızı süslesek yılbaşında. Yeni yıla böyle girsek.
Evet ya. Değil mi? Böyle bir koltuğumuz alalım.
Çok güzel olurdu. Şal da var. Bir şey diyeyim mi aşkım? Bunu alırsak yedim de şöyle uyurum bak.
Hı hı. Evet.
Bak şöyle.
Rahat mı? Bu arada çok rahat görünüyor.
Sen manyak mısın? Rahat ne demek?
Kalk bakayım, ben de oturayım.
Dünyanın en rahat koltuğu falan.
Alıyorum. Alıyorum. Şekil alıyorum.
Tam uyumalık değil mi?
Tam. Ben gerçekten ilk defa oturarak uyuyabilirim yani.
Çocuğa gözlerimi patlatayım korksun benden.
Yok yok.
<laughs>
Drama yaratma.
Neyse annesi geldi. Annesi gelmeseydi korkutacaktım onu. Aynen bu hareketi yapmayı çok seviyorum çocuklara. Böyle bilmiyorlardı kimim ben. Böyle korkuyorlar ya çok böyle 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 geri geri çekiliyorlar. Çok gülüyorum ya. Tabii biraz travmatik olay ama küçükken bana da yaptıkları için yapasım var. Evin girişine şöyle bir paspas düşündük. Ayakkabılarımızı içeri çıkartıyoruz ya. Direkt Serkan bunu alalım dedi. Bence alalım, mantıklı. Sıla sen ne alıyorsun hayatım?
Şey, kapı önüne mi konuluyor bunlar, kapı dışına mı?
Kapı önüne koy... Dışına da koyuluyor ama önüne de.
Ayak havlusu lan o.
<laughs> Evet ama çok tatlı duracak bak.
Ayakkabısı gibi duruyor harbi. Evet. Bas bakayım üstüne.
Ay basmayayım.
Ama basmak için ya aşkım zaten o. Tabii.
Aa tamam. Güzel. Ben evimin önüne alabilirim değil mi bundan?
Onu reyona bırakıp sakın kendine sıfır alma.
Yok yok, bunu alırım tabii canım.
Serkan, bizim bunları bulmamız lazım. Ben bunları giyip yemek yapacağım.
Al oradan.
Nereden bulacağım?
Çok tatlı.
Buradan söküp mü almam lazım buradan?
Yo ama nerede harbiden?
Nerede ki bunların şeyi? Bak şurada çok tatlı değil mi?
Burada galiba Melih.
Şapkası falan da var. Bakayım.
Bak.
Aha evet burada. Bu alınır ya arkadaşlar. Ben size bununla yemek yapayım. Ama rengi keşke koyu olsaydı. Neyse.
Evet.
Rengi koyu olmayanını alırım ben de.
Ay şef şapkası.
Bence güzel.
Şef şapkası.
Ayna var mı? <laughs> Kimler kimler kafasını taktı Allah bilir.
Evet takmıştır. Ay tam bu arada Melih şeftir ya.
Ratatouille'ye benzedi mi?
Şirinlere benzedi.
Ratatouille. <laughs> Ratatouille gibi. Bunlarla ben elimi kıpırdatamıyorum ki. Yılan gibi lan, yandan bak.
Ben zaten bütün gün onlarla olmayacağım. Tepsi çıkartacağım.
<laughs> Yani.
Tamam neyse şöyle. Tamam güzel.
Tutamaç da lazım. Bir şey diğer elinde de tutman için bundan alman lazım.
Şöyle bir kesme tahtası aldım arkadaşlar. Şöyle bir şey aldım. Şöyle kucağımdakileri aldım. Sıla ne almış? Sıla böyle renkli renkli cıvıl cıvıl şeyler almış.
Evet, ne olmuş?
Çok güzel gözüküyor.
Gerçekten.
Ikea'yı biliyorsunuz arkadaşlar. Başı ve sonu bir. Yani çıkamıyorsunuz. Ortasından ya başa yürüyeceksiniz ya sona yürüyeceksiniz. Bize bir daha o yolu yürümemek için yukarı çıkıyoruz. İnşallah buradan vallahi kasaları buluruz ama büyük ihtimalle bulacağız gibi hissediyorum. Ama tersten mi gelmiş oluyoruz?
Kasa aşağıda kaldı.
Bunları alabilir miyiz?
Evet.
Koyalım bence şimdilik buna. Evet aşkım. <laughs> Sığmayacak galiba ama
Oğlum bu tahta çok büyük lan.
Ne?
bir şekilde yapacağız.
Gel sen de gir içine.
Gireceğim galiba. Yine ne gördün aşkım?
Ya yılbaşı için şu masa örtülerinden alalım.
Servis, Amerikan servisi mi onlar?
Amerikan servis, şöyle de peçeteler. Ay çok tatlı olmaz mı?
Yılbaşı alışverişine çıkarız. O zaman alırsın.
Evet çıkalım. Ay çok heyecanlandım. Bu seferki yılbaşı için çok heyecanlıyım.
Ben de çok heyecanlıyım.
Gene masa üstü, gene masa altı üzüm var mı?
Bu arada var.
Vay! Şimdi aldığımız şu arkamda gördüğünüz ürünleri ödeyip şu yemek yerine gelip Yemeğimizi yiyeceğiz. Arkadaşlar buranın asansörü aşırı korkunç.
Ayna yok, bir şey yok.
Evet, kapkaranlık bakın.
Ay.
Bir de sessiz.
Bir panik oldu.
Peki kasaya mı iniyoruz galiba? Evet.
Evet. 5. kata çıkalım mı?
Çok korkunç şu an burası. 5. katı yok ki buranın.
Çıkmamız lazım.
Ya.
Aynı yere çıktık ya.
Bak
Merdivenlere yine çıktık.
Hadi.
ben çözdüm. Yemek katına çıkacağız ya şimdi.
Oradan aşağı ineceğiz.
Aşağı diğer taraftan ineceğiz.
E tamam, ben de ondan bahsediyordum zaten.
Gel yine yanlış yere gidelim.
İnşallah buradadır asansör ya. Yine aynı yere geldik arkadaşlar. Buradaydık az önce zaten.
Bibidi babidi boom.
Deminden şimdiye geldik.
<laughs> O benim esprimdi.
Deminden
Benim az önce yaptığım çalma.
Ne?
Ben yaptım.
Arok'ta var, Arok'ta.
Ben yaptım. Ben yaptım.
Bu ya.
Ben yaptım.
İlk Arog yapmış ama.
Evet.
Yine asansördeyiz.
Basma.
Arkadaşlar yine yanlış. <laughs> Bu sefer artık merdivenden inmeye karar verdik. Asansörü 3. kullanışımız çünkü. <laughs> Çıkamadık bir türlü kasaların olduğu yere. Ama bize güvenlik dedi ki şuradan araya direkt minderlerin olduğu yerden dümdüz bir yol var dedi.
Pembe mi oldu?
Çok arkadaşlar, yoksa gerçekten bir saat yürümemiz gerekecek o yere. Arkadaşlar kaybolduk. Arkadaşlar çok şükür ki çıkışı bulduk. Size yemin ederim yarım saattir tekrar yürüdük o yolu. Kısaltma bir işe yaramadı bu arada. Yine aynı yola geri geldik.
Güneşi gördük.
Arkadaşlar şimdi kasadan ödedik hepsini. Aldık. Çok güzel şeyler aldığımızı düşünüyorum. Ben full böyle mutfaktan ilerledim. Çünkü biliyorsunuz ki yemek yapmayı çok seviyorum ve Instagram'a ve TikTok'a da içerik ürettiğim için oraya böyle ihtiyacım olan şeyleri aldım. Şimdi de arabamıza yerleştirip yemek yemeye çıkacağız. Karnımız acıktı ve gerçekten yemin ediyorum hava kararmış. Nasıl zaman geçti anlamadım bile. Böyle Serkan'a taşıttı. <laughs> Ya bunlar çok seslenmiyor mu? Sıla niye bu kadar uzak yürüyor?
Buradan gittim.
Acelem var galiba.
Evet, açım.
Kafana düştü, kafana düştü.
Biz siz yürüyorsun.
Ay.
<laughs> Orada burada. Oha, gün batımına bakın.
Aklım çıktı. Oha, slay.
Ve biz akşamüstü yemeği yiyeceğiz.
Ve biz öğle yemeği yiyeceğiz.
Akşamüstü, akşamüstü. Daha tam akşam olmadı.
Yeter.
Bağırma.
Yeter bak ben çok sinirliyim ha.
Tamam tamam, kızma kızma. Arkadaşlar arkasını çok güzel duruyor diye size poz vereceğim. Siz de profil resmi yapın.
Geçin.
Yapın bunu profil resmi. Birileri koşturuyor arkamdan.
Abi fotoğraf çekebilir miyiz?
Çabuk çekilelim.
Dikkatli geçin, dikkatli geçin.
Bir saniye abi.
Altın çıktı.
Sen niye bu kadar küçüksün?
Merhaba.
<laughs> Siz niye bu kadar minnaksınız?
Merhaba. Merhaba.
Şimdi biz yemek yemek için bu kata geldik arkadaşlar ama o kadar kalabalık ki yani yiyebilecek miyiz tam da emin değilim. Aşırı derecede kalabalık. Şöyle Sıla'dan hesap edin. Bakın. <laughs> Çok çok insan var ya. Hala sıradayız ve bu sırayı böyle gidip böyle karşıya geçeceğiz. Bir yemek yemek bu kadar zor olmamalıydı.
Çok yoruldum.
Sonunda arabamızı alabildik.
Tek araba mı gideceğiz?
Tek araba gideriz zaten, böyle şey koyuyoruz ya tepsi.
Tamam, bunu da atalım.
Bir.
Her kata bir tane koy.
Ama bu ters tutuyoruz galiba.
Evet, ver bana.
Ya mesela herkesin eli değiyor buraya değil mi arkadaşlar?
Yapacak bir şey yok.
Bu beni birazcık itti yani. Bir tık itti. Kahkaha atıyorum resmen arkadaşlar. Biri ısırmış geçerken galiba. Şu an hepimizin ayakları felç durumda çünkü bir arpa boyu ilerleyemedik. Hala aynı yerdeyiz. Sadece bunları aldık. Bomboş bir şekilde bekliyoruz. Şöyle yemeklerden bakıyoruz da iştah açıcı durmuyorlar ya. Bir aralar çok yemeği denemiştik, beğenmemiştik. Tatları yoktu gibi.
Buradan böyle kendiniz seçiyorsunuz. Arkadaşlar aldıklarımız bu şekilde gözüküyor. Şimdi sos falan da alacağız ve ödemeye gideceğiz. Bakalım ne kadar tutacak. Tahminleri alayım.
Çok kızı. 2000.
2000.
Evet.
Sence Serkan ne kadar tutacak?
1780.
1780 diyor. Ben nedense 1300 falan tutacağını düşünüyorum.
Aldım.
1000 lira bile böyle birazcık şey ama 1300 diyorum ben ya.
Alo efendim.
1200 falan.
İyi akşamlar abi.
Kasiyerin adı Sıla.
Aa.
Evet.
Arkadaşlar benim dediğim çıktı 1200 lira. Tahminlerim çok iyi değil mi?
Ya. Çok iyi. Serkan ne demişti? Kaçırdım orayı.
1700 dedi. Sen kaç dedin?
Bak 2000 dedim ben.
Oha aşkım abartma.
<laughs>
İçeceklerimizi dolduracağız. Ben bu sefer şey içeceğim.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Gazoz içeceğim.
İç aşkım. Ne istersen iç.
Oturacak yer yok. Size yemin ederim oturacak yer yok ve yemeklerimizle birlikte kaldık burada arkadaşlar. Yemiyoruz yemeklerimizi neredeyse yani. O kadar dolu burası. Bir tane yer bulduk çok şükür ki ama insanlar direkt kalktığı gibi biz oturduk.
Bugün var günüm değil.
Şimdi Sıla <laughs> temizliyor burayı arkadaşlar.
Sıla temizlemiyor. Sıla kolonya sürüyor, ben temizliyorum.
Evet.
Yanlış infolar vermeyin.
İşte anlayın arkadaşlar siz. Ama yapacak bir şeyimiz yok zaten.
Doğru.
Oturmak o kadar iyi geldi ki şu an.
Evet, 5 saattir ayaktayız resmen.
Evet.
Böyle ben İsveç tabağı aldım. Şöyle sarma ve patates salatası aldım. Şöyle Serkan da dana büftek mi almış? Evet, pilav, koleslav ve patates kızartması. Sıla makarna yiyor ama fırında makarna.
Sebzeli makarna.
Fırında makarna değil mi bu?
Sebzeli fırında makarna.
Evet. Şimdi bakalım lezzetleri değişmiş mi, nasıl? Zaten biliyorsunuz biz buraya çok bazen geliyorduk ama her geldiğimizde de hep aynı şeyi söylüyoruz. Bunların tatları niye bu kadar yosun gibi? <laughs> Yani yosun gibi derken saman gibi daha doğrusu.
Yok.
Tadı yok. Şimdi Serkan dana büfteği tattı.
Bununla beraber tatacağız.
Dana büftek tadı yok kokusundan anladım bu arada. Köfte tadı var. Değil mi?
Et
Et değil bu arada.
çok kalmış et yani.
Çok pişmiş, çok kalmış bir et. Doğru. Zeytinyağı almıştım ya. Bu beleşe aldım bu arada bunu. Serkan istiyor mu haşlanmış sebzene? He? Zeytinyağı oğlum.
He bir.
Bulaşık deterjanı değil.
<laughs> Bu arada beleşe almadın sen onu.
Verdik mi parasını? Dur şunları da dökeyim bari.
Evet.
Yiyorum.
<laughs> Afiyet olsun. Tat bakalım. Nasıl?
Aslında güzel.
Güzel mi?
Geçen sefer böyle değildi. Bu sefer çok güzel.
Hadi ya.
Yemin ederim ye bak.
Ha, senden alacağım. Senin tabağını ben yiyeceğim. Çünkü ben bunu yemeyecekmişim gibi hissediyorum.
Sevgili tadabilir miyim?
Tat ne olur. Ben tatmadım daha.
Aşkım benlik makarna değil ama.
Nasıl yani senlik değil?
Kötü değil, güzel.
Ciddi misin?
Evet. Sarmayı tadabilir miyim?
İyi o zaman yerim. Tabii.
Arkadaşlar şimdi sarmayı tatıyorum.
Bilgen abla gibi değil değil mi?
Saçmalama Bilgen abla ne?
<laughs>
Çok böyle aşırı el yapımı değil yani aşkım.
Tabii canım.
Aşkım o kadar deme ya. O kadar mı kötü?
Pizza tadı var. Ve yemin ediyorum çok güzel bir pizza ama ben pizza sevmiyorum. Hiç beklemediğim bir tattı.
Köfteyi tatsana.
Tadayım.
Bence köfteyi beğeneceksin aşkım.
Senin ısırdığını almak istedim.
Hayır gerçekten güzel. Eskiden böyle değildi, değil mi?
Bayağı iyi.
Bayağı geliştirmişler kendilerini. Serkan bayağı soluksuz yiyor.
Ya bıçak almamışsınız oğlum ya.
Isır ye direkt.
Alırım ben bak, rezil ederim.
Al, eline alma da normal ye yani. Aşkım o kadar değil ya. Kötü değiller. Güzeller de sarma tadı yok mesela.
Sarmaya neden vişne tadı eklersiniz ki?
Onların da değişik tatları var.
Koleslaw'ı merak ediyorum ben. Koleslaw herkes güzel yapamaz.
Normal.
Ama.
Az önce ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Aynı zamanda yemeğe devam edeyim. Bu patates salatasını tatmamıştım. Az önce çorba almak istedim. Ezogelin çorbası almak istedim, tamam mı? O tarafta çok kalabalık olduğu için diğer tarafa geçtim. Kepçeyi böyle bir kaldırdım. Çorba köpürmüş. Normalde çorbalar köpürmez. Bozuk şeyler köpürür. Köpürmüş çorba.
Ya da çok kaynıyor.
Kaynayan mı köpürür?
Hı hı.
Ama kötü değil mi? Küçük küçük köpükler vardı. Büyük köpükler değil.
Tamam. Evet.
Çok kaynaması da zararlı bu arada yani yemeklere.
Tabii canım.
Hayır, yemeklerimizi biz kendimiz buraya koymamız da çok ironik bir durum oldu biraz.
Gerçekten.
Değişik. Buradan çıkıyor muyuz yani?
Bakalım.
Bak burada herkes kimse yememiş yemeklerini. Arkadaşlar yemeğimizi yedik.
Oh.
Çok rahat bir koltuğa da oturduk.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz yemek hakkında?
Herkes net konuşsun abi.
Tamam, ben doymadım, hiç de beğenmedim açıkçası. Kötüydü, sevmedim.
İlk baştaki hot dog çok güzeldi.
Evet, çok aşırı güzeldi.
Yani ben de beğenemedim. Çünkü saman gibi bir lezzeti vardı bence.
Evet.
Arkadaşlar şimdi şöyle çok açık ve net konuşalım.
1200 lira olduğunu da unutma ama.
1200 saman yemiş olmamız normal o zaman. Şimdi bak şöyle, bir kere hot dog'dan zaten ben fail'i yedim. Ekmekleri çok kuruydu.
Ben çok güzeldi o.
Çok güzeldi.
Ben sevdim hot dog.
Çok.
Ben sadece sosis kısmını yedim. Ekmeğin diğer kalan kısmını bağışladım.
Vallahi arkadaşlar benim o kadar çok eksi değil. Ben kahvaltıyı çok güzel yaptığımı düşünüyorum. Çok mutluyum.
Evet, kahvaltı kurtardı.
Güzel yedim. Aynen. Aşırı keyifliydi. Şimdi çıkışta marketi var ya, şimdi marketten bir şeyler alıp oranın lezzetlerine bakacağız. Sonra zaten akşam olmuş oluyor biliyorsunuz ki. Akşam yemeğini de onlarla yemeyi düşünüyoruz.
Hadi bakalım.
Sen ne düşünüyorsun peki yemekler hakkında?
Kimlerle?
Sen gerçi söyledin mi? Saman gibi dedin.
Ya ben hiç beğenmedim. Sadece kahvaltı çok güzeldi. Onun haricinde şu an aç kaldım yani.
Kahvaltı da çok ucuzdu.
Evet, çok güzeldi.
360 liraya biz full hep üçümüz doyduk. Ben iyiydim yani. Çok aç da değildim ama.
Girişteki donutlardan alalım bari karnımız doysun.
Çok net konuşalım. 1000 lira yeseydim daha iyi doyardım.
<laughs>
Direkt yani yeseydim.
Evet. Hadi arkadaşlar şimdi market tarafına gidelim. Bir şey diyeceğim, karnıma çok büyük sancı girdi şu anda.
Cem ya.
Size yemin ederim.
Ciddi misin?
Şu an karnım burasında direkt bıçak saplar gibi bir ağrı var şu anda karnımda.
Boşluk gibi mi? Asansörde bir anda böyle oldu.
Sancı var ama ya şu an karnımda benim bayağı. Ciddiyim.
İnşallah açlık olmayız abi.
Hayır canım, olmayız canım, bu kadar da değildi, kötü değildi yemekler ama ne bileyim şu an bıçak saplanıyormuş gibi hissediyorum karnıma.
O kadar değil canım. Soda falan alalım bari iyi gelir.
Belki
Belki.
Ha vallahi doktor.
de. Burada kahveler var.
Wow.
Bu denemelik kahve mi? Kahvemi nasıl öğütebilirim diye. Ha, aldığımız kahveyi öğütüyoruz galiba.
Biliyor muydunuz?
Benim doğum günüm geliyor, bana hediye. Bana ne hediye alacaktın?
Gözüm kör oldu lan, bu ne?
Bana niye hediye alacaktın?
Baksana.
Çikolata.
Siz öyle görüyorsunuz mu?
Normal, evet.
Üç boyutlu. Çok etkileniyorum üç boyutlu şeylerden ya böyle.
Evet, sana hediye alacaktım.
Abur cubur alalım o zaman madem. Bence donut da yiyelim.
Alır.
Güzelce donut'ımızı yiyelim bence.
Donut yiyelim.
Arkadaşlar burada alacak hiçbir şey bulamadık ama dondurulmuş tatlı var. Bir tık dondurulmuş tatlıya okeyiz gibi geldi bana ama çok da sıcak bakamıyorum ona da neden. Burası da çok kalabalık. Bugün resmen İsveç mutfağında beslendik ama mutlu değilim sanki ya.
Neden?
Çok yemek yemek için çok çaba sarf ettiğimizin farkında değil misiniz?
Sürekli bir sıra bekliyorsun.
Canımızı verdik yemek yemek için ya neredeyse.
İsveç'e gidince aç kalacaksın o zaman.
Bilmiyorum.
Yani yemek yiyorsun, yemek yiyorsun, efor sarf ediyorsun.
Evet.
Sonra gidip tatlı sırasına o yemeği de eritiyorsun.
Evet.
Evet.
Gene açsın.
Gene açsın. Aşağı açıp olabilir.
İsveç'e o yüzden mi zayıf?
Aşağı in çık tekrar açsın arkadaşlar yani.
Evet. Bir şey söyleyeceğim. Kamerayı böyle aşağı tut, aşağı tut, aşağı tut, aşağı tut. Hepiniz ellerinizi yukarı kaldırın.
Şeyle.
Donut 6 al 5'i de varmış. Biz de galiba 6 tane alırız.
Oha.
<laughs> Pilates hocam bunu görmesi olur mu?
Çok yoruldum.
Şey gibi geldi bana şu an. Havaalanında bir tane videomuz vardı ya bizim.
Evet, havaalanında gibiyiz.
Havaalanındayız şu an. Uçuyoruz New York'a.
Kanalıma abone olun, videomu beğenin ve
<laughs> Kanala abone olmayı unutmayın.
Öyküyü dinleyin lütfen. Donutlarımızı aldık, şöyle peçeteye falan sardılar. Direkt elimize verdiler böyle arkadaşlar. <laughs> Serkan da bir şey dedi neyse.
Aha.
Şimdi kahve yapacağız. Kahve alacağız. Kahve bardakları nerede? Sıla sende mi?
Ben de nereye oturacağız diye bak.
Aa, gerçekten yok kahve.
Para sattılar bize.
İçemiyoruz arkadaşlar, olmuyor.
Nasıl ya sattılar?
Bir dakika ya, yükleniyor, bir şey yükleniyor.
Aa, yo, çekirdek bölümü bitmiş.
Yo var.
Şansımıza ya resmen.
Gerçekten ya. Ne yapacağız? Gel buraya oturalım bari.
Şaka gibi arkadaşlar, durun bari yer tutalım. Az önce buradaydık.
Evet.
Oldu mu kahve? He.
Bir dur ya, bismillah.
Hayır, kahve makinesini yaptılar mı? Neyi varmış?
He yaptılar. Başı ağrıyormuş sabahtan beridir adam diyor çalışıyor çalışıyor o kadar diyor dedim yazıktır ya.
Ayıptır lo.
He yok. Bitti mi şimdi latte?
Yeşil yandığına göre olmuş demektir.
Enjoy drink.
Vallahi benim akşam yemeğim olsun arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Çünkü gerçekten midem ağrıyor artık. Bayağı iyi. Bakın gerçekten bu en iyilerinden biri bu.
Çok iyi.
Dolgu. Dolguluymuş bir de, kahvesini tatmak istiyorum.
Sıcaktır ama.
Bu var, çarpıntı yapar. Direkt has kahve.
Ama bir şey söyleyeceğim. Filenki daha <laughs> güzel.
Filenin değil mi, filenin ya?
Donut. Ama bu da çok güzel. Zaten neredeyse aynılar.
Çok wow gelmedi bana aşkım bu. Ama çikolata.
Ama evet.
Kahvesi de çok acı.
Ya tatlı isteğinizi şey giderebilir yani bence.
Aynen, bence de. Nasıl geçti günün?
Çok eğlenceliydi ya.
İsveç yemekleriyle.
Evet, <laughs> ayakkabım çıktı. Ayağımı kaşıyordum, bir anda tak yaptı çıktı.
Nasıl çıktı? Öyle yani.
Ben bayağı eğlendim ya.
<laughs> Ben de eğlendim de yemek yemek için bu kadar efor sarf etmemeliydik ya. Çok kalabalıktı ve yani bir tabak alacağım.
Hı hı.
30 dakika sırasında bekliyorum.
Evet, çok, çok, çok haklı. Bence yemek için değil de alışveriş için kesinlikle zaten.
Evet.
Yani tartışılamaz. Ama yılbaşı alışverişini çok iple çekiyorum ben.
Ben de bu arada. Biliyorsunuz geçen seneden aşinasınız.
Evet. Doğum günümden sonra hemen sonra zaten yılbaşı koşturmasına başlıyoruz gibi.
Evet arkadaşlar. Bakın Serkan beğenecek mi kahveyi?
Cappuccino.
<laughs> Hı.
Cappuccino mu aldın kendine?
Kahveyle ilgili dedim ya fil boku diye. O gerçek bir olay bu arada.
Evet.
Saçmalama.
Fil bokuyla yapılan var ve onlar en pahalısıymış. 1000 dolardan falan başlıyormuş kilosu.
Fazla evet.
Fil boku.
Onunla fermantasyon yapıyorlar. Ama dünyanın en kaliteli kahvesi gibi bir şey.
Ve
Arkadaşlar bokun neresi kahvenin en kalitelisi olabilir?
Vallahi ben çok merak ediyorum.
şöyle bir tane kedi var.
Manyak mısın?
Bir kedi cinsi var. O kedi cinsinden çıkan, o kedi cinsinin kakasından çıkan kahveler de çok pahalı. Aşırı lezzetli olduğu söyleniyor.
İyi o zaman benim bokumda kahve yapayım yiyin o zaman ya.
Ya ne alakası var?
Bu bilgi benim hiç mutlu etmedi arkadaşlar. Bana daha böyle can alıcı bilgiler verin. Bitmiyor lan. Normalde benim var ya, donut yediğim zaman anında biter. Çok sert.
Eşlik edin bana, alın.
Bitirdim ben.
Bak o da yiyemedi.
Ben çok mu açtım ya? Yok istemem.
Arkadaşlar hava buz gibi olmuş. Biz az önce içeride ısınmışız, haberimiz yok. Şu an burada dondum. Sırtıma sırtıma soğuk geliyor şu anda.
Aşkım.
Hava çok soğumuş.
Araba geliyor.
Aşırı hem de.
Kış bir anda gelmiş lan, haberimiz yok. Arkadaşlar çok güzel bir gün geçirdiğimizi düşünüyorum ama şöyle yani bir yemek yemek için gerçekten Ikea'yı seçmemek gerektiğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten biliyorsunuz ki donut'ı ayakta yiyorsunuz ve ilk başta Sıla'nın bu arada bir orayı çekmeyi unutmuşum.
Evet.
Sıla'nın boğazına dizildi ayakta yediğimiz için. <laughs> Bir anda yutmaya çalıştı falan. Bir tık o bence kötü bir ayakta yeme deneyimi.
Deneyimi evet çok kötüydü.
Olmadı yani, ayakta yemek bence olmamalıydı.
Zaten ama ye git kafasındalar orada.
O kafada olduğu için aslında bir tık da iyi de bir şey. Çünkü şey hani alışverişten çıktığınızda donutları koymuşlar.
Tabii.
Hani mideniz kazınır ya, tutsun beni eve gidene kadar dediğinde donut yiyebilirsiniz.
Hı hı. Evet.
Ama yukarısı da kara borsaya düşmüş artık ha.
<laughs> Masalar özellikle.
Yukarıda bayağı akşam yemeği için özellikle Ikea'da restoran olarak seçtikleri bir yer olmuş. İnanılmaz kalabalık, oturacak yer aradık bulamadık arkadaşlar. Birinin kalkmasını bekledik. İnsanların başında beklediğim için insanlar rahatsız olduğu için kalktı bu arada.
Evet.
Çok kötü bir şeydi.
Hı hı.
O yüzden benim bugüne puanım 10 üzerinden 7.
24 saat dondurma yedik videosu bile daha iyiydi be.
Size yemin ederim ya.
Ya da sarma yedik videosu.
Halsiz malsiz düştük ama gerçekten daha eğlenceliydi.
Evet. Ay!
Sevdim.
Arabada geçiyor tam.
Oğlum kalbime indirme ya.
Aklım çıktı benim. Bak ikisinin arasında.
Ya şöyle gel bakayım şuraya, sinirlendirmeyin beni ya. Benim 10 üzerinden 7 veriyorum. 7 puan da neye veriyorum biliyor musunuz? Yanında siz olduğunuz için ve çok eğlenceli vakit geçirdiğimiz için 7 puanı veriyorum.
Evet.
Lezzet olarak ise 5-4 falan verirdim max.
Evet.
Serkan sen?
Bu arada günün kalitesi olarak ben 10 üzerinden 10 veriyorum.
Evet, çok kaliteli bir gün geçirdik.
Evet.
Ama şey olarak soracak olursanız yemek puanı 2'dir yani.
Kalabalıktı da bir tık. Abi yemek puanı 2 ya da 3'tür yani sen.
Yemek puanı olarak 10 üzerinden 2 veriyorum ben de. Çünkü 2 puana da bir sabah yediğim hot dog. Hot dog.
Hot dog çok, hot dog yani. Hot dog çok güzeldi.
<laughs> Hot dog. İkincisi de <laughs> sıcak yemek.
Sıcak köpek.
İkincisi de donut. <laughs> Evet.
Donut güzeldi ya. Çok kötü değildi, normal.
Işık olan yalnız burada. Burada bizim bir TikTok'umuz var, hatırlayan var mı? Bizim burada TikTok'umuz vardı. Ben İzmir'e geldiğim zamanlarda.
Hatırlıyorum galiba.
Evet, ilkbahardı.
Bu arada ışığı da buradan alıyoruz.
<laughs>
Ben buna 10 puan veririm mesela şu an. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz buradaki emojiyi yoruma yazıp videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.